Güne hızlı başlamak ve hızlı devam etmek için Esperantos kahveyi öneriyorum. Özelliği mi? Sert bir kahve. Ve 11 numaralı kahve ki 11 deyince bana ömür boyu giydiğim formayı hatırlatan Esperantos kahve, Kolombiya'nın orta gövdeli çekirdeklerinden yapılmış bir kahve. Esperantos'la başlayın, hızı o gün sonuna kadar yakalayın.
Esperantos, yeni nesil premium kahve.
Bir diğer konu kaleci gündemi. Kaleci gündeminde Galatasaray'ın Petrovic ve Ter Stegen isimleri üzerinde bir şeyi var ama Uğurcan Çakır için de Galatasaray nabız yoklayacak. Haberler de çıktı. Şimdi Uğurcan Çakır'ın şeyi var. Trabzonlu kardeşlerim gene kızacak ama yapacak bir şey yok. Ben doğru bildiğimi söylüyorum. Uğurcan'ın Galatasaray'a gelmekle ilgili bir problemi yok. Uğurcan Galatasaray'a gelmek istiyor. Tabii ki tepkilerden çekiniyor Trabzonspor kaptanı olduğu için. Trabzonspor yönetimi de satarsak başkanlığa devam edebilir miyiz noktasında endişe duyacak kadar tepkilerden çekiniyor. Ama Uğurcan'ın da bir gelme isteği var. Yani misyonunu doldurduğunu düşünüyor. Avrupa'dan da teklifler var. Ama şu ana kadar da Uğurcan'ı tatmin eden ya da Trabzonspor'u tatmin eden bir teklif gelmedi gördüğümüz kadarıyla. Gelse gitmiş olurdu zaten.
Galatasaray'dan aldığı maaşı alamaz Monaco'lardan falan muhtemelen.
Zaten şeyden çok yüksek maaş alıyor Uğurcan. Trabzonspor'daki maaşı bildiğim kadarıyla 2,5 milyon euro seviyelerinde, evet, kalması için.
Evet. Onur'a da o kadar veriyorlardı. Onur Recep Kıvır'a da veriyorlardı.
Avrupa'dan da şimdi Monaco verebilir bu maaşı. Monaco'nun haberi çıkmış çünkü Monaco'da vergi yok.
Vergi avantajı.
Vergi avantajı var. İşte Premier Lig takımlarından Burnley'nin adı çıkmıştı. Belki Burnley verebilir ama Burnley'e gider mi bilmiyorum. Burnley Premier Lig'e çıktı mı ya? Çıktı galiba bu sene.
Bilmiyorum.
Sanki çıktı diye hatırlıyorum. İşte verse bile ben Uğurcan'ın orada çok mutlu bir futbol kariyeri olacağını düşünmüyorum. Hani Burnley'e gideceğini düşünmüyorum. Monaco gene güzel bir yer hani yaşamak için de ve takımın daha hedefleri olan bir takım. Hani sırf Premier Lig için şeye gider mi diye
Yeni dönem Burak Yılmaz etkisi yaratır mı?
çok yaratabileceğini düşünüyorum ben.
Ha, benzer bak. Monaco, Spartak Moskova tam gidecekken Galatasaray devreye giriyor.
Evet. Evet.
Mesela Galatasaray yoktu. Fenerbahçe vardı bir hafta öncesine kadar mevzuda.
Hala var. Fenerbahçe'de hala var.
Galatasaray yoktu. Şu anda bence Okan Hoca teknik heyet Berke'nin çok daha önünde Uğurcan'ı istiyor.
Net.
Başından beri. 3 aydır, 4 aydır.
Hatta şöyle söyleyeyim, Galatasaray yerli kaleci olacaksa bir tek Uğurcan. Başka aday yok.
Ama şuna şaşırıyorum Berke. Mesela milli takımda maçlarda, şimdi bu maçlarda ikisinde de Berke direkt 11 oynadı. Uğurcan oynamadı.
Ama hazırlık maçıydı.
Uğurcan Euro 2024'te de Uğurcan olmadı.
Denemek için de olabilir.
Mert'ti kalede mesela. Uğurcan doğru düzgün milli takım eldivenlerini bir türlü alamadı.
Son Uluslar Ligi'nde kim oynadı ya? Uluslar Ligi'ndeki maçlarda
Değişiyor. Yani öyle genelde Mert oynuyordu. Benim öyle hatırlıyorum. Yani böyle Uğurcan
sanki bir ara Uğurcan oynadı gibi kaldı aklımda da.
Şenol Hoca döneminde 2021'de Euro 2021'de pandemiden sonra Uğurcan'dı sanki ama çok kötü sezondu.
Şenol Hocam'ın degajları yüzünden çocuğa kaldı ihale.
Evet. Aynen. Bir türlü milli takım şeyini alamadı, eldivenini. Trabzon'la Şampiyonlar Ligi oynayamadı.
Hep böyle yerel kaldı. Çok yerel kaldı. Yaş 28 oldu.
Çok yer kaldı evet. 29 hatta.
29 mu oldu?
Galiba 29. Bakayım.
Yani 28-29 yaşında bir kaleciye de 10-12 milyon bonservisler falan.
Kaleciye verilir çünkü kalecinin şeyi çok uzun abi işte.
29.
Abi 38'de bırakıyor Muslera. Öyle düşün.
Yani.
Hani 35 olsa 6 senesi var.
Evet.
O yüzden verilir yani. 6 sene kaleni koruyacak adama 10-12 milyon euro bonservis verirsin.
Türk diye bir de.
Türk tabi.
Türk diye. Çünkü Türk'ten çözmesi lazım Galatasaray'ın. Bilmiyorum. Bana sanki oraya doğru gidiyor gibi geliyor.
Yani ben Fenerbahçe de bu arada istiyor Uğurcan'ı. Galatasaray da istiyor. Trabzonspor cephesini ikna edenin bu transferi yapacağını düşünüyorum. Gerçekleştirebileceğini düşünüyorum. Burada Trabzonspor'un ikna olması önemli.
Bence şöyle bir olur var. Trabzon iyi bir iki transfer yaparsa arada gönderebilir. Orada en azından taraftara bir şey açıklar. Şunu aldık, bunu aldık. Bütçemizi ona göre ayarladık. Bu arada Trabzon'un onu yapması lazım.
Ya Trabzon doğrusu o.
Trabzon için doğrusu bu.
Yani bir de Trabzonlu arkadaşlarımız da haklılar tepki göstermekte Uğurcan'a falan. Ama şöyle de düşünün abi, İstanbul'da bir sürü Trabzonlu boşuna yaşamıyor. Yani onların da İstanbul'da yaşamasının bir sebebi var. Uğurcan'ın da bunu istiyor olması hakkı yani.
Evet.
Hani İstanbul'da kaç Trabzonlu var abi?
İş imkanları.
Trabzonspor şampiyonluk maçını İstanbul'a aldırdı abi.
Doğru.
Yanlış mı hatırlıyorum yani? O Antalya maçı mıydı? Olimpiyat stadında oynanmadı mı? Antalya değil de başka bir maç. Şampiyonluktan sonraki bir maç.
Diğer maç, evet. Evet.
İstanbul'da oynandı abi.
İstanbul'da da kutlandı.
Oradaki taraftarımız da şampiyonluk kutlasın diye. E şimdi bu kadar Trabzonluya bu hak tanınıyorken sadece futbol oynuyor diye Uğurcan'ın tanınmaması biraz haksızlık değil mi abi? Uğurcan da bu İstanbul'da yaşamak istiyor olabilir.
Yani
Ben dediğim gibi hani eğer Trabzonspor cephesini ikna edebilen olursa Uğurcan transferini gerçekleştirir. Galatasaray için de Fenerbahçe için de söylüyorum bunu.
bence Trabzon için de yenilenmeyi gelebilir. Artık doymuş, artık hayallerini tamamlamış oyuncuyla yeni sezonda da o performans sağlamayabilirsin. Zaten o Uğurcan şampiyon yaptı ya.
Evet.
Yani Muslera'nın Galatasaray'ı şampiyon yaptığı 14-15 sezonu gibi Uğurcan Trabzon'u şampiyon yaptı. Artık daha yapacak bir şeyim yok diyor.
Yok.
Şampiyonlar Ligi'ne gidemiyoruz diyor. Belki Şampiyonlar Ligi'ne gidebilse Trabzon, hani hedefim bir de Şampiyonlar Ligi'nde Trabzon'la oynayayım falan olurdu. Ama hedefini tazeleyecek bir şey olmuyor çocuğun. O yüzden hani Uğurcan'ı da anlıyorum. Ben Trabzon'u da daha işte aç ve daha mesela oradan gelecek parayla güzel yatırımlar yapabilirsin.
Bunu anlatabilmesi gerekiyor mesela Trabzonspor'un
Evet, başkan çok anlatamıyor bence. Aslında
taraftarına. Tabii yani hani çok şöyle bir algı oluyor. Kaptanımızı İstanbul takımlarına mı vereceğiz? Yani hani biz de onların ayarındayız da bunun küçüklükle büyüklükle bir alakası yok aslında. Büyük takım olmakla küçük takım olmakla alakalı değil. Burada bir şehir farkı var. Buradaki şehrin imkanları daha farklı.
ya şu anda Galatasaray Şampiyonlar Ligi de oynadığı için böyle bir şey de farkı var. Evet, Şampiyonlar Ligi farkı da var.
Şampiyonlar Ligi de var tabii. 3 sene şampiyon olan takım.
Evet.
Bir kariyer hedefi var. Şampiyonlar Ligi var dediğin gibi. Direkt oynayacak falan. O yüzden Biraz anlayış göstermek gerekiyor. Tabii herkesin kendi tasarrufudur. Tepki göstermek isteyen de gösterir. Ona biz bir şey diyemeyiz ama Trabzon tarafı ikna olursa bu transfer gerçekleşir. Onun dışında Petrovic ismiyle ilgili bonservisin çok yüksek olduğu konuşuluyor. Ter Stegen'in de maaşı çok yüksek ve reddettiği haberleri çıktı dış basında Galatasaray'ı. Hatta yerine adam alınmasına rağmen Barcelona'da kalmak istediğine yönelik de haberler var. Ya Ter Stegen çok iyi kaleci tabii ki. Son işte Fransa milli takımda, Almanya milli takımda Fransa'ya karşı da çok iyi bir maç çıkardı falan ama abi sakatlık geçmişi de hiç göz ardı edilecek bir sakatlık geçmişi değil Ter Stegen'in.
Felaket ya gerçekten.
Bir kaleciye göre hatta çok fazla bir sakatlık geçmişi var.
Aynen.
Bir kalecinin bu kadar sakatlanmaması lazım normal şartlarda.
Evet. Doğru diyorsun.
Ve 33 yaşında, yani şimdi kariyeri sakatlıkla geçmiş adamın 30'dan sonrasının çok daha fazla sakatlıkla geçer. O biraz tedirgin edici kısmı beni Ter Stegen'le ilgili. Bir de ben daha genç olması gerektiğini düşünüyorum. Ayrıyetten Chelsea'deki Galatasaray'ın ilgilendiği tek kaleci Petrovic değil, Jorgensen ismi de gündemde ve ben hani Uğurcan gelişmelerine göre Jorgensen isminin olmazsa eğer daha ön plana çıkacağını düşünüyorum Petrovic'e göre.
Hı hı. Doğru.
Danimarkalı kalecinin. Henüz çok izleme şansım olmadı. O yüzden yorum yapamayacağım. Sen de şu an benden öğrendin muhtemelen, bunu konuşacağımızı da bilmiyordun.
Hı hı. Evet, doğru. Doğru.
Daha önce ismi geçti ama onun da daha ciddi girişimlerde Petrovic'ten şu an daha ciddi Galatasaray'ın talip olduğunu duydum. Dolayısıyla da o da gündem olabilir. Kaleci gündem bu şekilde ama yerliyle çözerse Galatasaray, bir de üstüne Hakan Çalhanoğlu gibi bir yerli eklerse çok rahatlatır. Yabancı istediği yere kullanabilir o zaman.
Doğru.
Çok rahatlatır. Hakan konusunda bir şey söylemedim. Bir de şunu söyleyeyim. Şimdi insanların tabii burada dışarıdan anlamadığı, göremediği şey soyunma odası çok farklı bir şey abi. Hakan Çalhanoğlu milli takım kaptanı. Hakan Çalhanoğlu Galatasaray'a geldiği bir senaryoda Barış'ın, Yunus'un performanslarının falan da direkt bundan etkilenebileceğini, olumlu anlamda etkilenebileceğini düşünüyorum. Onu da bir cümle olarak şerh düşeyim. Bir de şu an öncelik kaleci ve santrofor transferiyle transfer olmakla beraber bir stoper gündemi var Galatasaray'da. Orada da ismi geçen oyuncu Davinson Sanchez'in milli takımdan gerçek partneri. Yedek partneri değil, Cuesta değil yani gerçek partneri Lucumi, Jhon Lucumi.
Lusim. Kerem çok seviyordu bizim, istiyordu. Yaş da çok uygun.
Hastası bayılıyor.
Davinson'la devamlı oynamaları, tecrübeleri de çok güzel. Oradan yani her taraf, her açıdan oluru var gibi, bonservisi yüksek olur gibi geliyor bana sadece. Çünkü Bologna Serie A'nın kalburüstü takımlarından ve az stoperini ve yaşı da uygun olan stoperini öyle 5-10 milyona da bırakmaz gibi.
Evet.
Cuesta gibi 8'e de olmaz bence.
Ya yaşı o kadar da uygun değil bu arada. 27 olacak yani aslında hani kariyerini nasıl diyeyim?
İyi bonservisle satılır gene. Ama kariyerinin zirvesi şu an.
Doğru. İyi bonservise satılır.
Satacaksam iyi para kazanırım.
Ama satacaksan da 27'de satacaksın işte yani.
Satış.
Hani 30 Haziran'da 27 yaşın oluyor.
Evet.
2026'da bitiyormuş.
Ha, sözleşmenin son senesine giriyor.
Bir sezon kalmış bu sene.
Bu Transfermarkt'ta sözleşmelerle ilgili çok fazla hata olmaya başladı bu arada.
Doğru.
Bizi de yanıltıyor. Bize diyorlar ki Transfermarkt'tan bakıyorsunuz. Evet. Yani çünkü bununla ilgili başka kaynak yok. Resmi siteler açıklamıyor. Hani her takım Galatasaray, Fenerbahçe gibi kendi ülkelerinde borsaya kot olmadığı için açıklamıyorlar sözleşme sürelerini çoğunlukla. Evet, o yüzden bakıyoruz Transfermarkt'ta. Son dönemde çok hata çıkmaya başladı opsiyonlarla ilgili. Mesela ben Angustia'nın sözleşmesi bitiyor zannediyordum.
Hı.
Angustia'nın otomatik uzatması sözleşmesi varmış. O devreye girmiş mesela. Şimdi işte Beşiktaş bonservisiyle almaya çalışıyor.
İtalya'da bir tık daha zor oluyor.
Evet.
İtalya'da sözleşmenin daha çetrefilli bir kısmını almalı falan da vardı eskiden.
Opsiyonları evet.
Şimdi yapıyorlar mı bilmiyorum da.
Aa, evet, eskiden öyle bir yarısı bir kulüpte, yarısı bir kulüpte ama bir kulüpte oynuyor mesela.
Yarısı bir kulüpte, yarısı. Evet.
Niye? Miccoli öyleydi mesela. Miccoli vardı. Yarısı Juventus'taydı, yarısı Palermo'daydı.
Doğru. Bu çok vardı öyle ama.
Çok vardı öyle oyuncu. Ama Palermo'da oynuyordu mesela. Niye hani Juventus'ta oynamıyor onu bilmiyorsun.
2 sene sonra da Juventus'ta geçiyordu.
2 sene sonra Juventus'a geliyor, doğru.
Böyle hakları oluyordu. Bir sene oradasın, bir sene buradasın gibi anlaşıyorlar.
Evet. Çok vardı eskiden Serie A'da onlar, hatırlıyorum.
Lucumi'nin sözleşmesini bir başka siteden daha kontrol ettim. 30 Haziran 2026.
Bir başkası da olsa zaten ama eğer şeyde bitiyorsa, sözleşmede bir yıl varsa satmak zorunda.
Evet. O zaman olabilir.
O kadar yüksekte bonservis olmaz.
O zaman olabilir.
Ben işte bir de bu harcanacak bonservislerin biraz Osimhen'le alakalı olabileceğini düşünüyorum.
Hı hı.
Ben Lusumi'yi çok izlemedim. Kerem Övet çok beğeniyor. Kerem izledi. Olursa ihale Kerem'e kalsın.
<laughs>
Ben sıyrılıyorum bu işin içinden. Sen izledin mi?
Henüz ben de izlemedim ama yani Lucumi Cuesta gibi bir kariyer yapmadı. İkisi de gitti. Aynı takım Genk, Belçika. İkisi de Genk'ti galiba, değil mi? İkisi de Belçika'ya gitti.
Olabilir.
Biri Gent de olabilir şimdi şey yapmasın ama aynı ülkeye, Belçika'ya gidiyorlar.
İkisi çok karışıyor.
Zaten Kolombiya'dan Belçika'ya çok gidiş var.
Evet.
Munoz da mesela Crystal Palace.
Doğru.
Ona bayılıyordum ben izlerken. O Kolombiya'da izlemiştim Munoz'u ilk. Hepsi Belçika'ya gidiyor. Bazıları mesela hepsi çıkış yaptı abi. Serie A yaptı adam buradan. Lucumi. Serie A'da da iyi oynadı. 11 yaptı. Bizim Cuesta öyle olmadı ki. Belçika'ya gitti. Yükseldi. Kaptan yaptılar. Düştü. Yedeğe düştü. Yedekken aldın. Düşmeye devam ediyor. O yüzden hani bir değil aynı iki, çok farklısı yani tam tersi. Munoz da mesela şovunu yaptı Belçika'da. Premier Lig yaptı. Premier Lig'de de iyi beklerden biri olarak devam ediyor.
Yapıyor. İyi bir. Evet.
Bunlar yükselirken Cuesta düşmüştü. Yani Lucumi de yükselenlerden bir tanesi. O yüzden
Serie A tecrübesi olacak. Direkt Belçika'dan almıyorsun. Serie A'da zaten tecrübe, evet, atletizmi var.
yani solak olması falan yani birçok şeyden oturuyor yani.
Gördüğümüz kadarıyla.
Mantıklı gözüküyor birçok açıdan.
Galatasaray bir sol stoper bakıyor. İsmi geçen adaylardan bir tanesi de Salisu ama Salisu çok benim
Kaç yaşında Salisu? 26. Okay. Neden 22 yaşından küçük futbolcu iddiası çıkmıyor, onlara şaşırıyorum.
bence ana parçalar bittikten sonra çıkar onlar.
Çünkü Jelert'in işte Wolfsburg'a falan gidebileceği, satılacağı, kiralanacağı söyleniyor. Yusuf da kiralanacak. 22 yaş altı çıksa mesela bana diyeceğim ki bak böyle bir şey var.
Abi şöyle olur o. Bütün sen eksik parçalarını alırsın, bitirirsin. Kadronu kurduktan sonra Ağustos ayı senin.
Öyle bir fırsat çıkarsa artı 2 için kiralık falan alırsın. Ki çıkar yani.
Evet.
Mutlaka çıkar. Daha Haziran ortasındayız abi. Çok da acele etmemek lazım. Yani Sané'nin gelmiş olması bile çok mucizevi bir şey bu tarihte bence. Hani ben bunu söyledikten 3 gün sonra geldi ya, ben dedim hani ama bak 8, 9, 10'a kadar saymışım, 11'de geldi.
<laughs>
Ben size aslında tüyo vermişim burada, siz anlamamışsınız yani. Ben şey yapmışım aslında. 8, 9, 10'a kadar saymışım, 11'inde geldi.
Ya o da şeyden garip oldu yani. Adam FIFA Kulüpler Kupası'nı falan bile beklemeden ya Bayern Münih'te nasıl sıtkı sıyrıldıysa bak Kimi falan laf yaptı.
Abi
Abi çok acayip bir kulüp. Bayern Münih'ten çok rahatsız oldum ben.
Kimmich'in zaten şeylerinden bitiyor mevzu. Darlamalarından ne de mobbing ha, mobbinginden, zorbalamasından yeter kardeşim ya.
Zorbalıyor herif ya. Zor zor. E gidince de zorbalıyor.
He?
Galatasaray'a gittim gidiyor ne alaka.
Sana kardeşim ya, adam geldi Allah Allah.
Evet çok ilginç, çok ilginç kulüp ya.
Galatasaray'la ilgili ileri geri konuşuyor.
Evet. Çok garip bir kulüp yani.
İşte yenilecekti Galatasaray da talihsizlik oldu o maçlarda. İki maçta hakikaten çok talihsiz oldu yani.
Evet.
O zaman bu şekilde konuşamayabilirdi Kimmich kardeşim de.
Doğru.
Salisu iddiası bana çok gerçekçi gelmedi. Çok ciddi sakatlık geçmişi olan sakar bir oyuncu Salisu. Sakat geçmişte çok çok ihtimal dahilinde gelmedi bana. Hani Jakobs'u da aldık Monaco'dan sakatlayan Galatasaray taraftarları. Bu sefer bu olmaz. Yani Jakobs sol bekti, sol bek bulmak daha zordu. Salisu olmaz diye düşünüyorum. Durum bu. Onun dışında iç transferle ilgili Kerem Demirbay Eyüpspor istiyor. Bence olacak o transfer. Kerem Demirbay İstanbul'da kalmak istiyordu. Bence
Eyüp'ün transfer tahtası kapanır falan deniyordu. Onu açıyorlar herhalde. Orada bir sıkıntısı yoksa tamam.
açık şu an. Kapanmıştı. Bir oyuncunun parasını ödeyip açacağız demişlerdi. Şimdi iki tarz transfer kapama cezası var. Bir tanesi artık şey oluyor, hani hiç ödemiyorsun, ödeyemiyorsun, bir sürü oluyor. Komple FIFA diyor ki sen artık transfer yapamazsın. Samsunspor'unki öyleydi. Yeni açıldı bu sezon. Bir de bloke etme durumu var. Transfer tahtası kapandı diyorlar ona da, o bloke etme durumu. İşte Sinan Yılmaz'ın parasını ödemedim. Sinan FIFA'ya şikayet etti. Atıyorum.
Donduruyorlar.
Donduruyorlar, diyorlar ki sen transfer yapmadan önce adamın parasını öde. Ben Sinan'a veriyorum parasını. Hemen açılıyor. Bir de öylesi var. Eyüpspor'unki öyleymiş.
İyi güzel o zaman.
Elias Jelert Wolfsburg iddiası var. Serie A Elias Jelert için mantıklı.
Şeyi çıkıyor bazen. Ben onu düşünüyordum. Bir hafta önce falan söyledim de. Arda Turan istemez mi acaba Kutucu'yu diye. Çünkü gurbetçiden biraz problem var. Kiralık falan. Öyle haberler gördüm ama bizim Serkan da Arda'yla iyi arası biliyorsun. Shakhtar'ın da en iyi oyuncuları kanat forvet falanmış yani. Tam Kutucu'nun oynadığı pozisyon.
İşte neyse Kutucu kanat forvet değil aslında.
<laughs> İşte ama yani o pozisyonlarda oynuyor maalesef.
<laughs> İkinci forvet. Ya Kutucu kalsa da ben verim vereceğini düşünüyorum ya.
Çift forvet oynamayan
Ben acemiliğinin üstüne atamadı geçen sene. Bir kampı da görmek lazım bence Kutucu'da. Kalırsa da zararlı bir oyuncu olacağını düşünmüyorum kulüp için yani. Yani Şampiyonlar Ligi'ne yazmazsın en kötü tabii ki yani.
olabilir.
Hani şeyden, kontenjandan.
Avrupa'ya yazamayabilirsin.
Kerem Demirbay'ın İKAS Eyüpspor'a transfer olmasını bekliyorum. Barış Alper Yılmaz gidecek mi kalacak mı diye bir gündem var. Onunla da kısaca bilgi benim. Dursun Özbek gelen teklifleri kabul etmiyor şu an için. Artık düşük mü buluyor yoksa hakikaten bilmiyorum.
Ne kadar geldiğini biliyor musun?
Düşük mü buluyor yoksa gerçekten Barış'ı asla satmak istemiyor mu? Cumhurbaşkanı ile olan diyalogdaki gibi bilmiyorum. Şimdi Ajax iddiası var mesela. Ajax Barış Alper Yılmaz'ı alamaz. Onu söyleyeyim. Öyle bonservis veremez.
Ajax maçında çok iyi oynamıştı Barış, onu hatırlıyorum.
Evet.
Bütün takım yani kötüyken Barış çok zorlamıştı.
Orada bir Leipzig gündemi olabilir gibi geliyor bana.
Yani tam Barış tam tam
Çünkü Leipzig'in sponsor olan firmayla Barış Alper Yılmaz'ın da sponsoru.
tam yani tam yani Barış dünyada bir kulüpte oynamalı da Leipzig yani.
İsim vermeyeyim şimdi, enerji içeceği.
<laughs> Yani Leipzig Barış'ı oynatsın diye kurulmuş bir futbol kulübü.
Zaten bence o sponsorun direkt onların takımı olduğu için Leipzig Barış'a sponsor olmasının da mantığı aynı mantık.
Yani ne kadar dünya üzerinde tekniği düşük ama fiziksel olarak anomali insan evladı varsa Opendalar şeyler hep bu.
Atınç'ı bile o yüzden denediler ya, uzun boylu, hızlı, solak, biz bunu alalım dediler yani Atınç Nukan.
Evet.
Sonra Atınç o fırsatı değerlendiremedi.
O kadar da değil. O kadar da değil hocam dedi sonra.
Bence vardı potansiyeli. Atınç bence değerlendirmedi. Ya kariyerinde Göztepe'nin ikinci liginde devam edecek kadar da olmamalıydı.
Evet.
Ya zaten hızın var, fiziğin var.
Çok uzunsun evet.
Çok uzunsun. Ona rağmen şeyin var, solaksın. Ya bir pozisyon bilgisi falan çalışacaksın ya. Çok da bir şey yapmayacaksın yani. Hani savunma yapmayı öğreneceksin yani. Çok acayip kariyerin olabilirdi aslında. Kariyeri olabilirdi. Olmadı. Bence iyi yaşamadığı için de demek ki oluyor diye düşünüyorum.
Olabilir.
Durum bu.
Leipzig Barış'a gidebilir.
Olabilir. Yani Leipzig hem o bonservisi Galatasaray'ı tatmin edecek bonservisi verebilir. Hem de orada sponsorlar aynı. Barış da o enerji şirketinin atleti oldu. Sporcusu oldu. Durum bu onunla ilgili de.
Çok ilginç.
Gelişme olabilir ama şu an gelen teklifler Dursun Özbek tarafından
Beni hafif huylandırdın beni Leipzig deyince. Hiç düşünmemiştim şu ana kadar da.
haberler vardı ama bununla ilgili benim istihbaratım değil.
Ha öyle mi?
Zaten vardı.
Ben duymamıştım.
Evet.
Ama sıkıntı oldu şimdi.
Ben sadece sponsorların ortak olduğunu ve mantıklı geldiğini vurgulamak istedim bir kez daha. Durum bu. Bakacağız neler yaşanacak, göreceğiz. Bu haftalık burası Sami Yen'in sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyoruz. Görüşmek üzere.
Güne hızlı başlamak ve hızlı devam etmek için Esperantos kahveyi öneriyorum. Özelliği mi? Sert bir kahve. Ve 11 numaralı kahve ki 11 deyince bana ömür boyu giydiğim formayı hatırlatan Esperantos kahve, Kolombiya'nın orta gövdeli çekirdeklerinden yapılmış bir kahve. Esperantos'la başlayın, hızı o gün sonuna kadar yakalayın.
Esperantos, yeni nesil premium kahve.